Evet sevgili altıncı sınıflar, en son hatırladığınız gibi yazım yanlışları ve noktalama işaretlerini işlemiştik. Bugün yazım yanlışları ve noktalama işaretleri ile ilgili soru çözerek konumuzu sürdürmüş olacağız. Şimdi birinci sorumuza bakalım. Bu arada beni dinlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu cümlede virgülün aşağıdaki işlevlerinden hangisinin örneği yoktur? Değerli dostlarım, lütfen beni dinleyin. Evet, yıllardır ondan haber alamıyoruz. Birazdan ders başlayacak dedi. Arkadaşlar, hitap için kullanılan sözcüklerden sonra konulur. Evet, hitap için kullanılan sözcüklerden sonra konulmuş. Tırnak içine alınmayan alıntı sözcüklerden sonra konu, konu, konulur. Evet, yıllardır ona, ondan haber alamıyoruz. Birazdan ders başlayacak dedi. Birazdan ders başlayacak söz cümlesinden ön, e, sonra virgül konulmuş. E, kabul, red bildiren sözcüklerden sonra konulur. Evet, biliyorsunuz kabul bildiren bir sözcük ve burada ne olmuş? No, e, virgül konulmuş. Ce- cevabımız ne oluyor? Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan sözlerden sonra konulmasına dair bir örneğimiz yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yıl, e, bu cümlede e, tırnak işareti aşağıdaki işlevlerden hangisini örneklendirmiştir? Yıldız Sarayı'nda bulunan e, halıları görünce hayrete düştük. E, seslerin söyle, e, sö- söyleyiş gerçeğin düşün, e, düştüğünü gereği e, söyle, seslerin söyleniş gere- gereği düştüğünü göstermek için kullanılır. Böyle bir kullanım yok. Bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için kullanılır. Hayır. Özel adlara getirilen çekim eklerini ayırmak için kullanılır. Ünvan sözlerine getirilen ekleri ayırmak için kullanılır. Cevabımız C arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Devam ediyoruz. Edelim. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül anlam karışıklığını önlemek, e, önlemek için kullanılmıştır? Genç kadına ne zamandır bu hastanede çalıştığını sordu. Arkadaşlar, adlaşmış sıfatlardan sonra isim geldiğinde anlam karışıklığını önlemek için virgül konulur. Genç kadına dese bir başkası sordu anlamı çıkacağı için gençten sonra virgül kullanılması gerekir. Dolayısıyla cevabımız nedir? Cevabımız nedir? Duyar gibi oluyorum. Evet, A'dır arkadaşlar. Devam edelim.
Virgül aşağıdakilerden hangisinde bu cümledeki göreviyle kullanılmıştır? Yarın, yarın en önemli işlerden bir, işlerinden birini halledip doğruca sizin yanınıza geleceğim diyerek yanımızdan ayrıldı. Haydi hep birlikte denize koşuyoruz. Hem, hem heyecanlı hem de zor bir işimiz var dedi. Çocuklara sevgi, saygı gibi kavramları öğretmeliyiz. Duyguların, düşüncelerin var olmadığı bir yazı hayal edile, edebilir miyiz? Arkadaşlar B seçeneğini gördüğümüz gibi doğru cevap olarak kabul etmemiz gerekir. Çünkü neden? Bir başkasından alıntı sözü tırnak kullanmadan virgül kullanılarak e, ifade etmiş. Örneğimizde de aynı durumu görmekteyiz. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tırnak işareti doğru kullanılmıştır? Tırnak işaretinin doğru kullanıldığı yeri soruyor. Ee, bir başka bir kimseden veya bir yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler tırnak içinde kullanılır. Yazarın şu sözünü hiç unutamıyorum. İnsan yalnızca sahip olduğu şeyleri verebilir. Yazarın şu sözünü hiç unutamam. İnsan yalnızca sahip olduğu şeyleri verebilir. Yazarın şu sözünü hiç unutamam. İnsan yalnızca sahip olduğu şeyleri verebilir. Yazarın şu sözünü hiç unutamam. Ya insan sadece sahip olduğu şeyleri verebilir. Arkadaşlar, e, yazarın sözü insan yalnızca sahip olduğu şeyleri verebilir. Tırnak içine alınmış tek seçeneğimizde hangi seçenektir? Evet, doğru A'dır arkadaşlar. Tebrik ederim. Ve devam edelim arkadaşlar. Numaralandırılmış cümleler, e, numaralandırılmış cümlelerden hangisinde kare iç ile gösterilen yere aynı noktalama işareti getirilebilir? Halk edebiyatına e, damgasını vuran pek çok halk şairi vardır. Karacaoğlan, Köroğlu, Dadaloğlu. Arkadaşlar, örneklendirmeden önce iki nokta kullanılması gerekir. Sevda daha önce hiç çalışmadığım yerden soru, e, sınavda daha önce hiç çalışmadığım yerden sorular vardı. Burada nokta kullanılır. Ders çalışmak için ne olsa dinlerim. Caz, pop, klasik müzik. Yine örneklendirme var. Dolayısıyla cevabımız ne olabilir? Evet, doğru arkadaşlar. bir ile üç olmalı. iki örneklendirme bir ile üç. Gördüğünüz gibi cevabımız ne? Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala uyulmamıştır? Cümle içerisinde eser adları tırnak içinde verilir. Öğretmenlerden biri kürsüye çıkıp İstiklal Marşı'nı okumaya başladı. Galiba cevap bu.
Dediğinizi duyar gibi oluyorum. Devam edip diğer seçeneklere bakalım. Öğretmenimiz bizden Semaver adlı öyküyü okumamızı istedi. Uyulmamıştır diyor. Aa, soruyu yanlış okumamalıyız demek ki arkadaşlar. Semaver nedir? Bir öykü ismidir. Dolayısıyla burada tırnak içine, içine alınmış mıdır? Hayır, Sait Faik'in öyküsüdür. Tavsiye ederim okumanızı. Tırnak içine alınmamıştır. Doğru cevap nedir? B'dir arkadaşlar. Numaralandırılmış cümlelerde özellikleri verilen noktalama işareti aşağıdakilerden hangisidir? Sözcüklerin kök ve eklerini ayırmak için kullanalım. Matematik çıkarma işlemi kısa çizgi mi acaba? Heceleri göstermek için. Evet, doğru, kısa çizgi. Evet. Son sorumuza gelmiş bulunmaktayız. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Kişi adlarından sonra gelen saygı ve ünvan sözlerine belirtilen ekler, kes, e, ünvan sözlerine getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Servet Bey'i. Evet, Servet özel isim, Bey, evet saygı bildiren bir sözcük, kesme işaretiyle ayrılmış. Evet, doğru. Genç adam koşarak Süleyman Efendi'nin yanına gel. Bir kere burada arkadaşlar özel isme bağlı ünvan büyük harfle yazılmalı. Artı kesme işaretiyle ayrılmalı. İki kurala da aykırı bir seçenek. Doğru cevabımız ve diğer seçeneklere de bakalım. Avukat Selçuk Bey'den küçük bir ricam var. Gördüğünüz gibi bu kurala uyur, uyulmuş. Gelişmelerden ben de haberdar olmak istiyorum. Derviş Çavuş'un mektubu e, okumadığına ben de inanıyorum. Derviş Çavuş yine kesme işaretiyle özel isme gelen e, meslek ünvanı ayrılmış arkadaşlar. Özel isme gelen meslek ünvanı büyük harfle yazılmış ve gelen ek kesme işaretiyle, çekim eki biliyorsunuz yapım ekleri ayrılmaz. Kesme işaretiyle ayrılmış. onuncu sorumuz. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraçla belirtilen yere iki nokta getirin, e, konulmalıdır? Sait Faik'in unutulmazları arasına girmiş ne çok e, öykü vardır. Buraya örneklendirmelerden önce bir açıklama yapılacağı için iki nokta konulmalıdır. Çoğu kişi virgül Orhan Veli'nin soyadını bilmez ama şairi çok iyi tanıdığından bahseder. Doğru arkadaşlar, virgül konulmalıdır. Kırtasiyeden makas, kağıt öncesinde virgül kullanıldığı için e, ve e, aynı tür e, özellik taşıyan örneklerin farklı bir versiyonuna geçtiği için noktalı virgülle devam edilir. Marketten peçete, süt, yoğurt alarak deney yaptık. Okul servisinin geldiğini görünce odasına koştu. Eşyalarını aşağı in, aşağı indi. Eşyalarını alıp aşağı indi. Arkadaşlar burada e, eşya sözcüğü büyük harfle başlamadığı için nokta değil ne getirilmelidir? Virgül getirilmelidir. Doğru seçeneğimiz nedir? Evet. Duymak istiyorum. A'dır, evet.
Teşekkür ediyoruz. Bizi takip ettiğiniz için, videoyu beğeneceğiniz için e, arkadaşlar videoyu beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız bizi takip etmenizi kolaylaştıracaktır. İyi günler diliyoruz.